Ey tahammülsüz hasta! İnsan bu dünyaya keyif sürmek ve lezzet almak için gelmediğine mütemadiyen gelenlerin gitmesi ve gençlerin ihtiyarlaşması ve mütemadiyen zeval ve firakta yuvarlanması şahittir. Hem insan ziyahayatın en mükemmel, en yüksek ve cihazatça en zengini, belki zihayatların sultanı hükmündeyken geçmiş lezzetleri ve gelecek belaları düşünmek vasıtasıyla hayvanlara nispeten en edna bir derecede ancak kederli, meşakkatli bir hayat geçiriyor. Demek insan bu dünyaya yalnız güzel yaşamak için ve rahatla, safa ile ömür geçirmek için gelmemiştir. Belki azim bir sermaye elinde bulunan insan burada ticaret ile ebedi, daimi bir hayatın saadetine çalışmak için gelmiştir. Onun eline verilen sermaye de ömürdür. Eğer hastalık olmazsa sıhhat ve afiyet gaflet verir, dünyayı hoş gösterir, ahireti unutturur, kabri ve ölümü hatırına getirmek istemiyor, sermayeyi, ömrünü badi heva boş yere sarf ettiriyor. Hastalık ise birden gözünü açtırır, vücuduna ve cesedine der ki: Layemut değilsin, başıboş değilsin, bir vazifen var, gururu bırak, seni yaratanı düşün, kabre gideceğini bil, öyle hazırlan. İşte hastalık bu noktayı nazardan hiç aldatmaz, bir nasih ve ikaz edici bir mürşittir. Ondan şaka değil. Belki bu cihetle ona teşekkür etmek eğer fazla ağır gelse sabır istemek gerektir.